Hər kəsə merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Afra Saraçlı ve Mert Ramazan Demir birlikte görüntülendi. Yalancı şapkını aşkları Afra Saraçlı ve Mert Ramazan Demir sarmaş dolaş görüntülendi. Görenler inanamadı. Yağlıçapkın dizisine hayat verdikleri Firt ve Seyran karakterleriyle büyük beğeni toplayan ve izleyicileri tarafından çok yakıştırılan Afra Saraçolu ve Mert Ramazan Demir, Bağdatçı adresinde sarmaş dolaş görüntülendi. Beyaz TV'nin sevilen magazin programı Söylemezsem Olmaz'da verilen görüntülerden sonra ikilinin hakkında aşk dedikoduları yeniden gündeme geldi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.